Şundaki ete bak be.
Da çekelim. Ah ah.
Bembeyaz pamuk gibi.
Evet abi.
Nazilli Pirli Bey'in pamuğu gibi. Bembeyaz. Hı.
Kılçığı da kalmadı abi.
Kılçık değil ama sıfır kılçık. Çiğ çiğ yesim geliyor.
Sıfır. Çiğ çiğ. Vallahi harika.
Şunun güzelliğine bak be.
Hayırlı işler abi, görüşürüz. Bayram Usta hemen başlamışsın ya bir insan.
Evet, başladım.
Vallahi ben arkam dönük göremedim. Kefal güzel.
Kefal güzelliği harika.
Harika. Az önce bir takipçimiz yazmış.
Ne yazmış abi?
Hayırdır çekim olmuyor falan, ne oldu diye.
Ha. Çekimlerimiz şu an devam ediyor.
Ediyor da işte fırsatını bulunca şu anda dükkan sakin biraz da şöyle işler, ben de boş olduğum için tam fatura yazıyordum. Bir baktım Bayram Usta balık temizliyor. Şöyle üstten bakalım, yandan bakalım, inceleyelim.
Ne güzel çıkıyor ya.
Harika bir kefal bu. Hemen koyuyoruz. Çek.
Dört oldu söylediniz. <laughs>
Dört defa sordunuz. Dört defa var mı?
Stoklarda kalmadı desene.
Ölmez oğlum. Bana üç sefer sordun.
Nasıl?
Harika. Harika. Evet. Eti bembeyaz. Ayrıca lezzetli bir balık bu. Bunu sevmeyenler de var. Bayram Usta.
Hadi hoş geldin.
Evet. Sırf kefal yiyenler var.
Ayrıca dediğin gibi yani sadece kefal,
Hatta sepet var.
kefalden başka balık yemeyen de var. Zevk meselesi. Abi yazmıştım ben orada saat beşte.
Evet, parasını ben alacakmışım elli beş lirayı. Onu aldım elli beş lirayı. Bu oradan alacak zaten.
Evet.
Şu Adnan abi eti gördün mü?
Oh.
Evet abi şöyle yakından bakıyoruz.
Oh oh oh. Lütfen geliyor Bayram. Ha. Baba. Özge. Yüzüne geçiyor abinin temassız. Atılmanın kılçığı kemiği alınacak güzelce.
Şöyle.
Evet abi.
Boyun kısmı zor çıkıyor. Çıkıyor ama.
Evet. Onu sen biliyorsun.
Evet. Şöyle.
Ben sadece izle-, izleyiciyim şu anda. Çekiyoruz, izliyoruz seyirciyle birlikte.
Bir saat yirmi altı dakika havada kalmış. Tur atmış. Bu aydın dolaşmış gelmiş. Bak o zaman amına koyayım oraya.
Dur. Ama öyle kamera şu anda...
Şöyle mi?
Hayır tamam. Hadi yapacağız ama haber ver birden yapıcı olmuyor yani.
Ha, anladım. Anladım.
Bir göstereceksin.
Kameradan dışarı çıkıyor.
Yakın çekmek için ben ee, farklı kamera kullanıyorum. Tamam. Şöyle.
Hani kefal yemeyen arkadaşlara gösterelim yani.
Ne dedin Bayram?
Tavsiye edelim yani.
Evet. Bir tane kılçık yok bunda.
Evet. Hiç kılçığı kalmadı.
Evet.
Garantili diyorsun yani.
E, tabii.
Garantisi bizde. Artık bu boyun kısmında biraz kalırsa da onu müşteri idare etsin.
Tabii. Ya, gamlı gibi durumum mevcut. Şöyle tertemiz.
Ya kalmıyor da işte uğraştırıyor biraz. Veya biraz et kitlesine.
Evet. Atıra atam bunu. Gönder.
Sağ ol. Kafa gidiyor mu?
Birliğiyle.
Kafayı, kafayı bekliyor şimdi.
Kafayı yer miyiz?
Murat abi kafa.
Kafa yer miyiz diyor.
Murat abi kafasını istiyor mu?
Kafanı yer miyiz diyor.
Kafasını. Recep kafasını ister mi abin?
Soruyoruz müşteriye kafasını istiyor mu?
Kafasını istemiyor abim.
Kafası
Atıyorum o zaman.
At abi at.
istenmiyormuş.
Kafasını çek bakayım, merak ettim kaç gram geldi.
Çekelim abi.
Rahmetli arkadaş olsaydı bunu yerdi bayram.
Kafa yok.
Yer.
<laughs>
Ama rahmetli artık inşaat müteahhit şu anda artık balık restoranı diyor balığı.
sekiz yüz yetmiş gram.
Kaç?
sekiz yüz yetmiş gram.
Kafası sekiz yüz yetmiş gram ve müşteri istemedi. Bunu da belirtiyoruz.
Bayram, bu arkadaş şu an restorancı artık müteahhit oldu.
Sonra demesin izleyicilerimiz.
Evet.
Büyük paralar kazanıyor. Bırak uğraşıp durma, kesip durma.
Kim? Kim?
Hayır, bunları ayıracaksın da.
Sadık Bey.
Sadık Bey mi?
Benim az kediler var, kedileri at önce.
Tamam, sen
Kedi mi var?
Ee,
ayarla kedilere.
Kaç tane kedi var senin?
dört tane.
<laughs>
Dört tane kedi besliyor Bayram Usta. Kendisi hayvan, hayvan severdir.
Bayram. Hayvan severdir, evet.
Tabii. Sadece kediyle kalmıyor canım.
Şu atıyor.
<laughs> Teşekkür ederiz Bayram Usta. Eline sağlık.
Afiyet olsun yiyelim.
Hadi.